Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi resimlerde furşla masalar alıyoruz. İşlemler daha hızlı oluyor. Kalıp yapma işlemleri daha hızlı oluyor. Bunlar eski resimler. İnşaatın başlangıcındaki resimler. Ve videoya geçiyoruz. Vincimiz.
Selamünaleyküm, günaydın arkadaşlar. Ee, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Aynı anda makine kullandığım için fazla güzel konuşamıyorum.
Yeni bir hafta, yeni bir iş günü. Fransa Makon'dan herkese selamlar. Evet arkadaşlar, manzara çok güzel. İşimize başladık. Bir ay tatilin arkasından.
Şimdi yapacağımız işlemle her şey daha hızlı, daha basit, kolay bir şekilde gerçekleşiyor. Ben Fransa'dayken bunları yapan firması kendi üretimleri. Ee, çok basit, daha hızlı bir şekilde iş yapabilmeleri için yapmışlar bu makineleri.
Evet arkadaşlar, ee, bu gördüğünüz ee, furş hazır ee, kalıplar var balkonlar için. Ee, onları alıyoruz bununla. Zincirlerle bağlayıp yerine koyduktan sonra tekrar çıkartmak için e, bu furş gerekiyor. Yerinden altından, yani balkonun altından alıyoruz. Şimdiki e, yapacağımız işlem aynen o şekilde olacak. Bu şekilde e, ben iniyorum.
Arrière à droite.
Evet, balkona gir.
Avance un peu.
Oradan telsizle.
Oriente à gauche t'as le Monte, monte pas. Avance encore un peu. Tic-tac. Là. Bouge pas. Monte doucement. Monte. Monte. Hop.
Evet, onları balkonda, balkonun altında direkler tutuyor şu anda. Direği al, indirdikten sonra ben bununla indirip çıkartacağım.
Vincim biraz eski vinç. Ee, hem kullanması biraz zor, hem de hareketler biraz daha yavaş normal yeni vinçlere göre.
Ahıya toparlarsak çık Talip abi.
Evet arkadaşlar.
Birazdan al istiyorsan. Voilà, c'est bon. Pas trop non plus. Voilà.
Evet arkadaşlar, bunlar hazır balkon kalıp oluyor. Yani bu şekilde yeri tekrar korken de aynen bu şekilde alıp yerden koyuyoruz yani. Evet. Gün boyu bu şekilde çalışmamız devam ediyor arkadaşlar. Bir şöyle etrafı bir göstereyim. Yani vinç biraz eski olduğu için pek de güzel bir görüntü alamıyorum sizin için de. Şu anda beton döküyoruz kazanla. Ha. Ee, evet, yükseklik yirmi beş metre ve e, fleşimiz ise kırk metre şu anda. Görüşmek üzere bir başka videoda. Aklınıza takılan bir soru falan olursa çekinmeden yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için. Burası Makon şehri. Bir ırmak akıyor buradan. Bu ırmağın karşı tarafında ben oturuyorum. Hava çok sıcak.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.